Burası Arsuz'la Samandağ arasındaki yol. Ee, bu aynı zamanda şu gördüğünüz yer Türkiye'nin en uzun bisiklet yolu ve tamamı sahil manzaralı. Gerçekten harika bir yer. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Çoğumuz turizm, doğal güzellik deyince işte Türkiye'nin muhtelif yerleri, Ege, Antalya bölgesine söyler ama bana sorarsanız burası saklı bir cennet. Henüz daha böyle kapitalizmin kollarına çok düşmemiş bir yer. Dağların görüyorsunuz şeklini hemen yükseliyor. Ve bu bugün bir Mayıs, harika bir ortam. Bu bisiklet yolu ve görüyorsunuz sağ tarafta da çok güzel denizimiz var. Burayı merak edenler için burası Arsuz'la Samandağ arasındaki yol. Sakin bir yol. Tüm merak edenleri bekleriz.